Üzgünüm arkadaşlar, bunu bulmak için biraz uğraşacaksınız. Az önce şu cube'a bastım, yok oldu. Ben ona hiç basmadım. Lütfen 8. bölüme geçeyim. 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 O zaman tek bir şey yapacağım. Ok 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 ok. Mızrak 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 mızrak. Ok. Şövalye şövalye şövalye, balta balta balta. Ok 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 ok. Mızrak mızrak mızrak, balta. Bitti. Okçular bizim adamları mı vuruyor? Ben onu anlamadım. Aa, okçular bizim adamları vuruyor. Mamma mia. Aynen. Okçular bizim adam onları vurmakla kalmıyor, bizim adamları da vuruyor. Siz kimin tarafındasınız? Yine bir reklam. He, bu sefer oyun reklamı. Çık. Güzel. O zaman öne o zaman bir okçu koyalım. En arkaya şeyleri koyalım. Böyle daha güzel bir teknik olur bence. Bak ilk önce saldıracak. Boom babat dik dü da da dü bir anılarsın. Ben hani bitti bitti. Bu sefer işleri bence bitti. He, bu arada arkadaşlar korona yüzünden ben doğum günümü yapamadım ama 8 yaşındayım, bunu da bilin. Çok iyi. Şimdi. Bakın gülen yüz yaptım. Üstüne dişini yapacağız. Diş. Bakın. Bunu böyle böyle dişler yapacağız. İçine de ok yapacağız. Evet, bir tane ok. Yeah, biz kazandık. Biz kaybettik. Bu nasıl bir şey ya? Start dediğimiz an kaybedebiliyormuşuz. Onu da anladım ben.
Bir tane ağız yapacağız. O. Bunun içine şöyle. Ok. Bunun içine. Sonra şimdi de o. Evet, böyle bir şey oldu. Okçu az. Ama can çok. Ben cana doğru bağlıyorum şansımızı. Hadi yok et. Tamam, güzel güzel, dur. Okullara yaklaşan adamlar çok güçlü. Güçlü canlı az vuruşlu. Evet evet evet. Yok et, yok et, yok et, yok et, yok et. Biz kaybettik. Demek ki okçu. Onlar sadece mızrakla kazanıyor ya. Mızrak ok. O zaman biz de yaparız. 12, 6, 12, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38 tane askerleri var. Mızrak. 38 adam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Tamam, bu kadar mızrak. Geriye kalan ok para. Bence yine kaybedeceğiz. Ben onu anladım. Yok. Bu sefer kazandık. Bak şu satır gittiyse. Bak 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 bak. Yağdır yağdır yağdır. Mızraklar uçuşuyor. Oy oy oy. <gasps> Of, efsane. Savaş kızıştı. Biz kaybettik. Hep kaybediyoruz ya. Bence ben şunu yapacağım. Evet. Onlar gibi şöyle yaptık. Ondan sonra şöyle yapacağız muhtemelen. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tamam, böyle yaptık. Sonra bu sefer de içine şey koyduk. Böyle olacaktır muhtemelen. Asker az, okçu biraz.
Bizim adamlar mı oklanıyor yoksa bana mı öyle? Karşı tarafın iki adamı da oklanıyor. Olan adamı çok. Askerleri çok, okçuları az. Galibiyeti nasıl anladım ben? Okçu biraz az olacak, asker fazla olacak. En az 20 tane okçum olmalı benim. Bence. Yoksa olmaz bence. En az 20 okçu. 3, 4, 5. Tamam. 20 tane asker. Patron bebek. Ben patron bebek. Pat pat patron bebek. Büyümüş de küçülmüş de. O şarkı patron bebeği bilenleriniz varsa yorumlara yazsın. Üç arkadaşın da ismi nedir? Onu bilen bana istediği kadar yorum atsın. Onun hepsi, bütün yorumlarını okurum. Evet, kazandık. Yes, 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 yes. Yes. Kazandık mı? Hadi. Yes, yes, yes. Büyük sınır, büyük sınır, büyük sınır. <gasps> Yes, kazanıyorduk. Sıyırdı. Evet. 20, 30 asker. 1, 2, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 10, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 27, 28, 29, 30. Tam bayağı para gitti.
Allah'ın kaderidir bu. Asker at. Ok çok. Evet, kazandık kazandık kesin. Ben buna inanıyorum. Kazandığımıza inanıyorum. İnanmak her şeyin başlangıcıdır. Haydi inanıyorum. Kazanacağımıza inanıyorum. Yok, inanmıyorum artık. Delireceğim. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. Çünkü çok fazla şu an saat oldu. Orada ben şu an akşamın 22'sindeyim. Haberiniz olsun. Şu an 10 dakika 10 dakika 10 saniyelik bir video çektim. Hepinizi çok seviyorum. Umarım koronaya yaklaşmayın. Dışarı çıkmayın. Hepinize bay bay.